Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kondansatör ile filtreleme yapacağız. Filtrelemeyi kondansatör nasıl yapıyor bunu anlatacağız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir sinüs dalgamız vardı. Ondan sonra biz bir köprü diyot kullandık ve bu sinyali doğrulttuk. Voltajı doğrulttuk. Sonra dedik ki filtreleme yapacağız. Peki bu filtrelemeyi kondansatör nasıl yapıyor? Arkadaşlar şu kalemimi göstereyim. Şu kısımdan şu kısma kadar kondansatör kendini şarj ediyor. DC voltta kondansatör kendini şarj eder. Bu kısma kadar kendini şarj ediyor. Ardından voltaj düşümü yaşanırken kondansatör deşarj yapıyor ve bu sefer voltajın bu şekilde düşmesini engelleyip şu kısımdan küçük düşmeler yaparak devam etmesini sağlıyor. Burada ne olmuş oluyor? Bizim sinyalimiz daha düz bir hale gelmiş oluyor. Bunu biz Proteus'ta yine simülasyon yoluyla yapalım. Bir tane AC kaynak alacağız yine. Alternatif. Ardından bir tane ne kullanıyorduk? Transformatör kullanıyorduk. Niye kullanıyorduk bunu? Voltajı belli bir oranda düşürmek için. Ardından bir tane köprü alacağız. Köprüyü niçin kullanıyorduk? AC voltajı DC voltajı dönüştürmek için bize doğrultma işlemimiz yapıyor bizim. Şimdi bir tane de kapasitör alacağız. Bağlantıları yapalım. 15 volta yakın bir çıkış almak için şu kısımdan 17 volta yakın bir çıkış almam gerekiyordu. Bu yüzden bunun yine ben transformatördeki oranını hesapladım. Önceki derslerde göstermiştik bunu. 230 volttan 17 volt civarına düşürüyor. Şu durumda.
Frekansı düşük tutuyorum çünkü osiloskopta inceleme yapacağımızdan dolayı. Şimdi arkadaşlar bir de bir voltmetre alalım. Bir DC voltmetre alalım artık. Burada voltajımız DC voltaja dönüşüyor. DC bir voltmetre aldık. Bir tane de osiloskop alıyoruz. Şimdi bağlantıyı yapacağız. Transformatörden çıkışa bakacağız. Ardından bir de kondansatör kısmına, yani doğrultma işlemi yapıldıktan sonra kondansatörün bize nasıl bir katkı verdiğini, yani geçen dersteki videoyu izlerseniz oradaki dalgalanma nasıldı, şu anki hali nasıl, arasındaki farkı göreceğiz. Şimdi bir tane de voltmetre alalım. Evet. Devremizi çalıştırdık. Şimdi bu kanal C'yi şu anda AC voltaj yapıyor. Biz bunu DC voltaj ölçümünü alacağız. Kanal A'yı kullanmıyoruz. Kanal D'yi kullanmıyoruz. Bunları kapattık. Şimdi şurada gördüğünüz ilk B voltaj B sinyalini işleyelim. Frekans hızlı olduğu için tam olarak gözükmüyor ama buradan bir aşağı doğru iniş, ardından yukarı doğru bir çıkış olacak. Bir dalgalanma olacak. Önceki videolarda vardı. Şimdi biz şeye bakalım. Filtreleme nasıl oldu? Evet, gördüğünüz üzere şurada şarj oluyor. Deşarj olurken de sinyalin düz bir şekilde kalmasını, DC voltaja yaklaşmamızı sağlıyor filtreleme işlemi. Arkadaşlar filtreleme işlemi bu kadar. Kondansatörün değerini değiştirerek daha iyi bir verim alabiliriz. Kondansatörün değerini değiştirerek de ölçümler yapabilirsiniz. Bundan sonraki dersimizde artık voltajı tamamen sabit bir şekilde tam bir DC voltaj olarak almamız için tek bir işlem kaldı. Bir dahaki dersimizde de onu işleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.